Saçları sıralıyoruz.
Saçları sıralıyoruz.
Mor.
Biraz fazla mor.
Fazla evet. O yüzden 8 dedik.
8.
<laughs> Yine farklı renkler ikimiz de.
Ama ben de birazcık oluyor.
Evet. Seninki daha güzel oldu. Kaç diyelim? 6, 7.
7.
Bu da yine farklı oldu bak. <laughs> 6 dedik.
6.
Yemedik. Ay.
Yine kendi saçım.
Evet. Yakın o yüzden.
Bu sefer 3.
3 diyelim. Ha, bu daha çok yakın.
Evet.
Koyu güzel oldu. 2 diyelim.
2.
2. <laughs> Çok.
<laughs> Ben de çok kötü oldu.
Evet, bu 9 diyoruz. Hatta 10.
10.
10.
Çok kötü. Ben bu saç rengini sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum.
Evet, bozuk bana geçmiyor.
<laughs> Sana ha bak bu.
4.
4.
Güzel.
Güzel bu. Normal.
Bu güzel.
Bunu en çok sevdiğimiz bu. O yüzden 1.
1. Ben de koyusu sen açıyor oldu.
Evet. Ben beğenemedim. Sen de bu değil.
Ben de 5 var.
5 var.